Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü e, çalışma şeklimiz şöyle izah etmek istiyorum. Güvenli ve emniyetli sürüş nasıl gerçekleştirebiliriz? Ee, basit görünse de aslında e, o kadar önemli olan bir konu bu. Yani koltuk ayarı. Koltuk ayarımızı nasıl düzgün bir şekilde ayarlayabiliriz? Bu çok önemli. Şu şekilde izah etmek istiyorum. Araca oturduğunuz zaman koltuğunuz diyelim ki geride olabilir veya çok önde olabilir. Debriyaj pedalına bastığınız zaman şu şekilde bacak boyunu göstermek istiyorum. Bacağımızın dümdüz olmaması gerekir. O yüzden koltuğumu birazcık öne doğru alarak şimdi tekrar deniyorum. Şu birazcık daha alırsam debriyaj pedalına bastığınız zaman ayağımızın şu şekilde kırık olması gerekiyor. Yani dümdüz denk gelmemesi gerekir. Bu birincisi. İkincisi de direksiyon boyu. Yani direksiyon boyu derken ellerinizi uzattığınız zaman bileklerinize gelecek şekilde olmalı. Çünkü şöyle bir izah örnek göstermek istiyorum. Direksiyonu tuttuğunuz zaman ellerin gergin olmaması gerekiyor. Bu araç hakimiyetinizi sıfıra düşürür. Yani bir yerde manevra yapmanız gerekse kollarınız gergin olduğu için doğru bir şekilde yeterli bir manevrayı sağlayamazsınız. Bu da demektir ki kaza yapacağınız anlamına gösterir. O yüzden şu şekilde koltuğumu öne aldım, ayak boyunu kontrol ettim. Ellerimde tam bileklere geliyor direksiyon. Bu doğru bir ölçümdür. Ee, bir de minderin, yani oturduğumuz koltuğun yükseklik veya alçaklık ayarı olacaktır arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bel kısmından doğru yükseltmek istiyorsak şu kolu şu şekilde olmak şartıyla yukarıya doğru kaldırıyorum. Kafamla tavan arasında ortalama dört parmak mesafe olması gerekir şu şekilde arkadaşlar. Şu anda evet tam dört parmak, yani doğru bir yükseklikteyim. Ee, bir de arkadaşlar bu araçların modeline göre değişebilir. Baldır kısmından da destek sağlayabiliyoruz koltuklarda. Mesela şu şekilde şunu ön tarafa doğru çevirirseniz bakın baldırınızın altı boş. Bu sizin rahatsız ederse ki eğer şu şekilde arkaya doğru çevirerek baldırlardan destek sağlayabiliyorsunuz. Şu anda mesela daha rahat bir şekilde kumanda edebiliyorum. Ve şunu da söylemek isterim. Koltuk ayarınız bittikten sonra mutlaka ki aracı çalıştırmadan emniyet kemerimizi arkadaşlar şu şekilde mesela önce sağ elimle çektim. Sonra şöyle göstermek istiyorum. Tokadan tutup sol elimin baş parmağını tokanın arkasına denk getirerek yardımcı oluyorum elime.
Emniyet kemerimizi taktıktan sonra aracı çalıştırma işlemine geldiğimiz zaman da mutlaka ki ayaklarımız, sol ayağımız debriyaj pedalında, sağ ayağımız da gerektiği kadar fren pedalında olacak ve vitesimizin boşta olduğundan emin olduktan sonra kontak anahtarımızı o şekilde tutup aracın motorunu çalıştırmalıyız arkadaşlar. Eğer ki bu işlemi yapmazsak şöyle bir sıkıntı da yaşayabiliriz. Düşünün ki debriyaj pedalına basmayı unuttuk. Aracın vitesi birde. Debriyaja basmadan aracın kontağını açarsak, yani aracın motorunu çalıştırmak istersek aracımız öne doğru hareket etmek isteyebilir ve bu da ufak da olsa bir kazaya sebep verecektir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Her zaman aracımızı çalıştırmadan önce mutlaka debriyaj pedalına ve fren pedalına basıp motorumuzu o şekilde çalıştırıyoruz. Teşekkürler.